Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Sevilen oyuncular Gökberk Demirci ve dizide canlandırdığı Gülperi karakterine hayat veren rol arkadaşıyla muhteşem görüntüleri sizler için. Emir ve Gülperi çiftinden muhteşem görüntüler geldi. Eğer sizler de Emir ve Gülperi dizisinin çiftinden muhteşem görüntülerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Emir ve Gülperi aşk paylaşımları sizler için.